TUBA ÜNSAL'DAN BURAK ÖZÇİVİT'E "Sizden utanıyorum" serzenişi gelmiş. Çünkü Burak Özçivit geride bıraktığımız günlerde Kevin Spacey ile bir araya geliyor. Orta Doğu'da galiba, yok Katar, evet. Katar'da bir çocuk oyuncuyu 14 yaşındayken istismar ettiği başta olmak üzere birçok istismar olayına adı karıştı biliyorsunuz Kevin Spacey'nin. Ve Adelaide Biennale davetlisi olarak gittiği Katar'da Burak Özçivit Kevin Spacey ile bir araya geliyor ve Tuba Ünsal da Burak Özçivit'e "Her şeyi para için yaptın, siz ve sizin gibilerden utanıyorum" gibi bir serzenişte bulunmuş. Bir görelim, ardından konuşalım.
Görüntüyü bir dakika gösteriyoruz. Al şunu, al şunu. Evet. Ver görüntüyü ekrana. Sol güçlü yap, güçlü yap. Evet. Şu anda görüyoruz.
Evet, Biennale'de Kevin Spacey ile Burak Özçivit'i yan yana görüyorsunuz ve paylaşımın da detayları ekranlarda. Bu kadar hassas ve üzücü bir konuyu sonradan öğrendim. Bunun derin üzüntüsünü yaşıyorum gibi Fahriye Evcen ve Burak Özçivit de ayrı ayrı bu tepki üzerine açıklamalarda bulundu. Lakin bu açıklama, şimdi masa dostlarına tabii ki yorumu bırakacağım ama öncelikli olarak bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Hatırlayacaksınız, geride bıraktığımız aylarda neredeydi? Adana mıydı? Antalya mıydı? Neredeki organizasyonda Burak Özçivit sürüden ayrı sahneye çıkmıştı, hatırlıyor musunuz?
Adana diye hatırlıyorum.
Adana, Adana,
Adana diye hatırlıyorum ben de.
Adana.
Adana, Adana.
Adana'da bir festivalde Türk sinemasının önde gelen isimlerinin de bulunduğu, Tuba Ünsal'ın da aralarında bulunduğu, hatta Tuba Ünsal'ın neden bu kadro içerisinde yer aldığı bende soru işareti yaratmıştı, hatırlıyorum konuyu.
Evet.
Tuba Ünsal bu konuya evet, aslına bakacak olursanız eleştiriye açık bir konu. Burak Özçivit'in Kevin Spacey ile aynı karede yer alması. Ama bunu gerçekten adı pek çok istismar olayıyla anılan Kevin Spacey ile aynı kareye girmesini yürekten eleştirdiğini düşünüyor olsaydım eğer, Tuba Ünsal'ın gerçekten haklı olduğunu düşünebilirdim. Burada sadece bana göre bu Adana meselesindeki kişisel mücadelesi var. O yüzden de samimiyet kokusu almıyorum.
Aynı fikirdeyim.
Almıyorum ve her kim olursa olsun, her kim olursa olsun, özellikle bu yola baş koyduysan, oyunculuk noktasında kendini her yaptığın projeyle marka değerini yükseltmek istiyorsan eğer, Kevin Spacey ve benzeri hangi isimle aynı çatı altında, aynı fotoğraf karesinde yer alma, sohbet etme, tokalaşma, fotoğraf verme şansın olduğunda kimsenin "Aa, bu adamın geçmişinde böyle bir şey var bilmem ne falan" demez abi.
Aynı fikirdeyim. Aynen.